YDS ve YÖKDİL'de başarının anahtarı olan kelime hazinenizi geliştirmek için hazırlanan bu odaklı çalışmaya hoş geldiniz. Sınavlarda sıkça karşınıza çıkacak kelimeler üzerinde durarak kelime dağarcığınızı sağlamlaştıracağız. Evet, bu çalışmamızda kelimeleri sadece görmekle kalmayacağız, onları özümsemek için kanıtlanmış bir metot izleyeceğiz. Gelin yol haritamıza hızlıca bir göz atalım. Yöntemimiz oldukça net ve etkili. Tanıt, uygula ve tekrarla. Her bir kelimeyle önce tanışacağız, ardından gerçek bir sınav cümlesi içindeki kullanımını göreceğiz ve son olarak öğrendiklerimizi sağlamlaştıracağız. Hazırsanız ilk kelimelerimizle başlayalım. Harika! Şimdi ilk 7 kelimelik setimize odaklanma zamanı.
İlk kelimemiz disorder. Anlamı bozukluk ya da rahatsızlık. Özellikle sağlık ve tıp metinlerinde bu kelimeyle sık sık karşılaşırsınız. Şimdi de kelimenin cümle içindeki kullanımına bakalım. Bakın burada movement disorder yani hareket bozukluğu olarak kullanılmış. Bu ifade Parkinson hastalığının tam olarak ne olduğunu açıklıyor ve kelimenin anlamını zihnimizde netleştiriyor. Sıradaki kelimemiz coordination. Türkçe'de de bildiğimiz gibi koordinasyon yani uyum demek. Genellikle fiziksel hareketler veya farklı sistemlerin birbiriyle ahenk içinde çalışmasını ifade eder.
İşte bu örnekte coordination kelimesinin motor becerilerle birlikte beynin kontrol ettiği ne kadar temel bir işlev olduğunu görüyoruz. Bu bağlam kelimenin anlamını pekiştirmek için gerçekten de çok iyi bir örnek. Üçüncü kelimemiz oldukça esnek bir kelime. Domestic. Cümlenin gidişatına göre evsel, aile içi, hatta yurt içi gibi farklı anlamlara gelebiliyor. O yüzden bağlam çok önemli.
Bakın bu cümlede domestic consumption ifadesiyle karşılaşıyoruz. Yani evsel tüketim. Bu ürünün ticari ya da endüstriyel değil, doğrudan ev kullanımı için olduğunu bize söylüyor. Bu kullanımına dikkat etmekte fayda var.
Şimdi de hepimizin bildiği bir kelimeye, creative kelimesine bakalım. Anlamı yaratıcı. Kulağa basit gelse de sınavlarda bazen hiç beklemediğimiz bağlamlarda karşımıza çıkabiliyor.
Gördüğünüz gibi bu cümlede yaratıcılık ve zeka arasında sanıldığı gibi mutlak bir bağ olmadığı vurgulanıyor. Creative kelimesi burada bir sıfat olarak cümlenin ana fikrini oluşturuyor.
Beşinci kelimemiz ise guidance, yani rehberlik, yol gösterme. Birine akıl verme, tavsiyede bulunma eylemini tanımlar. Bu örnek kelimenin sosyal bir bağlamda nasıl kullanıldığına çok güzel bir örnek. Çocukların rehberlik için ebeveynleri yerine akranlarına yönelmesi durumu, guidance kelimesinin anlamını zihnimizde iyice somutlaştırıyor.
Altıncı kelimemiz alteration. Bu kelime bir şeyin yapısında ya da formunda yapılan bir değişiklik, bir değiştirme eylemi anlamına geliyor. Özellikle bilimsel metinlerde alteration kelimesine sıkça rastlayabiliriz. Mesela bu cümlede gen düzenlemenin genlerin değiştirilmesini içerdiği belirtiliyor. Gördüğünüz gibi oldukça teknik bir anlamda kullanılmış.
Ve ilk setimizin son kelimesine geldik. Obtain. Elde etmek ya da edinmek anlamına gelen, gündelik dildeki get fiiline kıyasla daha resmi bir fiildir.
Burada obtain fiili bilgi edinme bağlamında kullanılmış. Sağlık okuryazarlığının tanımında temel sağlık bilgilerini elde etme, yani onlara ulaşma yeteneğinin bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Harika bir başlangıç. İlk seti başarıyla tamamladık. Şimdi kısa bir nefes alın ve hazırsanız ikinci ve son setimizle devam edelim.
Çok güzel. Hızımızı hiç kesmeden ikinci ve son kelime setimize başlıyoruz.
İkinci setimizin ilk kelimesi superficial, yani yüzeysel, üstünkörü demek. Derinliği olmayan, sadece yüzeyde kalan fikirleri veya analizleri tanımlamak için kullanılır. Bu cümlede kelimenin anlamı zıttı olan rational, yani rasyonel kelimesiyle birlikte verilerek çok güzel pekiştirilmiş. Yüzeysel nedenler yerine rasyonel nedenlere odaklanmak. Anlamı daha net olamazdı.
Dokuzuncu kelimemiz oldukça güçlü bir anlama sahip. Exploited. Birinin ya da bir şeyin haksız bir şekilde başkasının çıkarı için kullanılması, yani sömürülmesi anlamına gelir.
Bu örnekte kelimenin biyolojik bir bağlamda kullanıldığını görüyoruz. Parazit bitkilerin konak bitkileri enerji için sömürmesi, kelimenin anlamını zihnimizde güçlü bir imgeyle canlandırıyor. 10. kelimemiz transmit. Genellikle bir bilgiyi, bir sinyali ya da ne yazık ki bir hastalığı bir yerden diğerine iletmek veya bulaştırmak anlamında kullanılır. İşte bu cümlede transmit en yaygın kullanımlarından biriyle, yani hastalık bulaştırmak anlamıyla karşımızda. Bu bağlam sınavlar için aklınızda tutmanız gereken önemli bir kullanım.
Sırada agresif var. Anlamı agresif, saldırgan, genellikle kavgacı, yıpratıcı tutum ve davranışları nitelemek için kullanılır.
Bu örnekte de aggressive behavior, yani agresif davranışlar kalıbını görüyoruz. Belirli bir durumun sonucu olarak ortaya çıkan bir davranış biçimini tanımlamak için kullanılmış.
12. kelimemiz deforestation. Özellikle çevre ve ekoloji konulu metinlerde sıkça rastlayacağınız bu kelime ormanların yok edilmesi, yani ormansızlaşma demektir.
Bu cümle deforestation kelimesinin çevresel koruma bağlamında nasıl kullanıldığına mükemmel bir örnek teşkil ediyor. Alanların ormansızlaşmadan korunmuş olması kelimenin anlamını çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
13. kelimemiz melankoli. Yani melankolik, hüzünlü. Genellikle derin bir kederi veya düşünceli bir üzüntüyü anlatan, daha çok edebi ve sanatsal metinlerde karşımıza çıkan bir sıfat. Burada kelime, Tchaikovsky'nin müziğinin o bilinen hüzünlü karakterini tanımlamak için kullanılmış. Sanat metinlerinde bu tür kullanımlara sıkça rastlayabilirsiniz. Ve bu çalışmamızdaki son ifademiz bir phrasal verb, feast on. Bir şeyle büyük bir keyif alarak bolca yiyip içmek, yani ziyafet çekmek anlamına geliyor.
Bu tarihi bağlamda kullanılan feasted on ifadesi, buzul çağındaki insanların avladıkları hayvanlarla nasıl ziyafet çektiğini canlı bir şekilde anlatıyor. Bu, ifadenin ne kadar güçlü bir anlam taşıdığını gösteren harika bir örnek.
Mükemmel bir çalışma oldu. Şimdi öğrendiğimiz tüm bu kelimeleri hafızamıza kalıcı olarak yerleştirmek için son bir tekrar yapacağız.
Şimdi ekrandaki kelimeleri ben söylerken siz de zihninizden anlamlarını tekrar etmeye çalışın. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Disorder, coordination, domestic, creative, guidance, alteration, obtain, superficial, exploited, transmit, aggressive, deforestation, melancholy ve feast on. Harika. Bu hızlı tekrar, kelimelerin hafızanızda daha kalıcı olmasına yardımcı olacaktır. Ve unutmayın, Ludwig Wittgenstein'ın da dediği gibi, dilin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Öğrendiğiniz her yeni kelime size sadece bir sınavda avantaj sağlamakla kalmaz, aynı zamanda dünyayı anlama ve kendinizi ifade etme gücünüzü de artırır. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.